Merhaba, İnşaata Adım Adım programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımıza başlamadan önce geçen hafta İzmir'de yaşadığımız acı olayla, acı deprem olayıyla ilgili birkaç söz söylemek isteriz. Bu olayla birlikte içinde bulunduğumuz inşaat ve gayrimenkul sektörünün ne kadar önemli ve hayati olduğunu bir kere daha gördük. Bu anlamda bu sektör içerisinde işini düzgün yapan, doğru yapan insanlara ne kadar ihtiyacımız olduğu bir kere daha gözler önüne serildi. Biz de İnşaata Adım Adım'da işte bu sektörde işini düzgün yapan, doğru yapan insanları sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Ve depremde kaybettiğimiz yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum ve yaralı olan yurttaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Evet, bu hafta da yine yeni konu ve konukla İnşaata Adım Adım programında sizlerle olacağız. Bu hafta bizimle birlikte Hedef İnşaat Mühendislik'ten İnşaat Mühendisi Eray Özcan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Eray Bey.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Şimdi o zaman hemen başlamak istiyorum Eray Bey. Siz Eray Özcan ve Hedef İnşaat olarak inşaat sektörünün neresindesiniz?
Evet. İsterseniz biraz kendimden bahsedeyim. Konya doğumlu, Konya'da doğmuş biriyim. 1996 doğumluyum. Daha genç yaştayım, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
2018 Aksaray Üniversitesi mezunuyum. İnşaat Mühendisliği bölümü bitirdim. 2019 yılında kendi firmamı kurdum. Askerden gelmiştim. Biraz piyasamızın mevcut durumu, biraz şartlar gereği kendi işimize yöneldik, öyle diyelim. İnşaat mühendisliği yapmaktayım şu anda.
Harika, süper. Bu kadar genç yaşta böyle bir girişimciyle karşılaşmak bizler için de bir mutluluk ve gurur kaynağı.
Evet, çok teşekkür ederim.
Peki Eray Bey, neden inşaat mühendisliğini tercih ettiniz?
İnsanoğlu var olduğundan beri, yani bu milattan önceki çağlara dahil olmak üzere insanlar yaşam alanları inşa etmek zorunda. Bir barınak inşa etmek zorunda. Yani bugün biz göçebe bir milletiz. İlk gittiğimiz yerde ilk yaptığımız şey bir yaşam alanı, bir barınak inşa edip sonra avlanıp Yaşamımızı sürdürmek. Yani inşaat her zaman her yerde vardı. Yani insanla bu kadar iç içe olan başka bir sektör yoktu diyeyim. <laughs> Ben de bu sektörü tercih ettim, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle. En önemli ihtiyaçlardan biri gıdaysa, beslenme ise bir diğeri de kesinlikle barınma.
Kesinlikle, kesinlikle barınma ihtiyacımız.
Katılıyorum. Peki çok genç yaştasınız. Neden kendi firmanızı kurmayı tercih ettiniz? Ve hemen bağlamak isterim. Firmanızın ismi çok güzel. Hedef İnşaat. Hedef olmasının özel bir sebebi var mı?
İsterseniz öncelikle ilk sorunuza cevap vereyim.
Buyurun.
Belli bir süre piyasalarda çalıştım özel sektör üzerine. Zaten izleyicilerimiz de biliyordur. Kamu sektörü bizde dar bir durumda şu anda yani. İnşaat mühendislerinin alımları düşük. Yani puanlar çok yüksek, alımlar düşük. Özel sektör biraz daha rağbet görüyor. Biz de özel sektörde bir süre çalıştık. Özel sektördeki insanlar bizi kendi işimizi kurmaya itti diyeyim. Yani kötü mal sahibi kiracıyı mal sahibi yaparmış. Biz de o şekilde kendi bir firmamıza başladık.
Doğrudur.
İkinci sorunuza cevap vereyim. Neden ismi Hedef?
Hı hı.
Ben 12-13 yaşındayken veya 11, yani 11-12 yaşındayken bir defterim vardı. İlkokul, ortaokul çağlarındayım o zaman.
Hı hı.
Yıllar sonra bu defter raflardan bir yerden çıktı, elime ulaştı. Bir sayfasını açtım. İlk açtığım yerde hedef yazıyordu. Yani ben o zamandan beri aslında yani o benimle bütünleşmiş diyeyim, benimle özdeşleşmiş bir kelimeydi.
Ne kadar güzel.
11 yaşındaki bir çocuğun bir defterinden bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi ben 25 yaşındayım.
Ne kadar güzel.
Ben de hayaller kurdum. Herkesin hayalleri vardır illaki. Kimininki çok toz pembedir diyeyim, kimininki çok yüksektir, kiminin çok düşüktür.
Hı hı.
Ulaşılabilir, ulaşılamazdır. İnsanlar hayaller kurar. Ben de hayal kurdum. Hayal kurmakla yetmiyor. Hayallerimizi eyleme dökmemiz lazım.
Kesinlikle.
Ben de harekete geçmemiz lazım.
Harekete geçmek gerekir.
Ben de buna inanan bir insanım. Hayallerimizi eyleme döküp hedefimize bu şekilde ulaşırız. Benim de hedeflerim, hayallerim vardı. Hayallerime ulaşmak için Hedef İnşaat buradan geldi yani.
Harika. Yolunuz açık eminim. Daha da açık olsun inşallah.
İnşallah.
Peki firmanız Hedef İnşaat hakkında biraz bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir ekiple çalışmaktasınız? Nasıl bir sistemle çalışmaktasınız?
Biz bu alana girince bir yolu tercih etmemiz lazımdı. Biz de betonarme ve çelik üzerine, ahşap üzerine sistemleri tercih ettik. Daha çok yapı üzerine sistemler tercih ediyoruz.
Harika.
Firmamız betonarme taşıyıcı sistemler, çelik taşıyıcı sistemler, hafif çelik taşıyıcı sistemler, ahşap sistemler, ayrıyeten prefabrik ve özel tasarımlar üzerine hizmet vermektedir. Biraz yani bu konu ardından da bahsedeceğim gibi mobil evler var.
Hı hı.
Onlardan da yani o tarz işler de yapmaktayız.
Harika. Birazdan zaten pandemi ve depremden sonraki mülk tercihlerine geleceğiz ama az önce söylediğiniz gibi herkesin bir hedefi var. Peki Hedef İnşaat'ın hedefi nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sektörün içine girdikçe, şimdi biz de İlk daha Bismillah deyip başladığımızda mühendislik fakültesine fazla bilgimiz yoktu. Hani geçmişte inşaatla haşır neşir olduğumuz bir durum yok. Öyle olunca girdikçe öğrendik, girdikçe öğrendik. Biz dışa bağımlı bir ülkeyiz inşaat sektörü olarak. Yani inşaat sektörünü evet Türkiye'de yapıyoruz. Belli bir noktada üretimlerimiz var. Ama bazı sistemlere dışa bağlıyız. Bizim bunları gençler olarak, benim gibi gençler ve benden sonra gelecek gençler olmak üzere bizim ihracatımızı artırmamız lazım. Benim en büyük hedefim firma olarak ve bu firmayı bir yerlere getirip büyüdükçe, yani bu firmanın hedefini şöyle izah edeyim, yurt dışına ihracat en büyük hedefim.
Hı hı. Harika.
Yani en azından ülkemizin içine bir katkı sağlamak, bir istihdam alanı oluşturmak. Yani yurt içi bir şekilde hallolur. Yani şöyle söyleyeyim, daha genciz, dinamiyiz. <laughs> Öyle izah edeyim.
Gençliğimiz var, evet.
Gençliğimiz var. Yurt içini yani halletmiş pozisyonda değilim. Ama yurt içini gözümde büyütmüyorum.
Harika.
Benim olayım yurt dışı.
Harika.
Yani ulusal olarak, yani pardon, global olarak çalışmak istiyorum.
Harika. Bunları gerçekten bir genç mühendisin ağzından duymak bizlere hakikaten çok mutluluk veriyor. Peki hemen o konuya gelelim. Hedef İnşaat olarak ağırlıklı olarak nerelerde hizmet veriyorsunuz? O zaman çok yerel değil sizin hizmetleriniz.
Şimdi normalde ben bu firmayı kurduğumda ilk kendi olduğum yerden, kendi büyüdüğüm yerden başladım. Konya'dan başladım.
Hı hı.
Konya'da birkaç projenin içinde bulunduk. Daha sonra Konya'nın çevresine, İç Anadolu bölgesine yayıldık. Ben şöyle izah edeyim. Birazdan da ekrana gelir muhtemelen. O broşürler gelecek, resimler.
Hı hı. Hı hı.
Ben o broşürlerle Türkiye'de 4000 kilometre yol yaptım. 1000 tane broşürü alıp arabamın arkasına atıp 4000 kilometre yol yaptım.
Harika. Harika.
İnsanlara ne yaptığımı, ne yapacağımı anlattım. Evet, biz mühendisiz, pazarlamacı değiliz ama yeri geldi mi pazarlamacı da olacaksın. Yeri geldi mi esnaf da olacaksın. Yani bu işi yapıyorsan her şey olacaksın.
Çünkü çok insan işi.
Kesinlikle. Çok insanlarla diyalog halinde olacaksın. İnsanlarla iletişimimizi yüksek tutmamız lazım. Yani yeri gelecek çok üst bir tabakaya hitap edeceğiz. Yeri gelecek köylü milletin efendisidir, köylüye hitap edeceğiz. Yani
Kesinlikle. O zaman şöyle adlandırayım. Siz Konya'daki bir firma değilsiniz. Siz hem Türkiye'nin hemen hemen her yerinde hizmet verebilen, aynı zamanda yurt dışında da hizmet verebilen bir firmasınız.
evet. Şöyle izah edeyim. Türkiye'nin her yerinde hizmet vermek en büyük amaçlarımızdan biri kesinlikle.
Harika.
Yurt dışı üzerine de şu an bazı çalışmalarımız var. Zamanla bunlar da ilerleyecek. Yani bizim hedefimiz yurt dışı. Hani yurt içinde de belli bir noktaya gelip kesinlikle yurt dışında da yani oluşturmaya çalıştığımız nokta şu. En azından ülkemizi kalkındırmak ekonomik anlamda.
Hani yurt dışından ülkemize bir talep olsun.
Harika.
Hani biz bunların önderlerinden biri olalım. Bunun için bu noktada da bize özel şeyler, yani bize özel tasarımlar üzerine gidiyoruz.
Süper. Hemen o konuya gelmek istiyorum aslında Eray Bey. Şimdi malum bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Üzerine bir deprem yaşadık maalesef. Deprem kuşağındaki bir ülkeyiz.
Kesinlikle.
Burada da insanların aslında bu her iki olayla birlikte mülk tercihleri de biraz değişti. Az önce bahsettiğiniz ahşap, prefabrik, bu konularda hedef inşaat olarak aslında hizmet vermiş olduğunuz yapı sistemlerini biraz öğrenebilir miyiz?
Kesinlikle. Şöyle izah edeyim. Pandemi, ilk olarak onu söyleyeyim. Pandemi süreci uzun bir süreçti. Belki ilk başladığında 1-2 ay sürer biter gibi kafayla yaklaştık ama şu anda hala devam etmekte ve devam edeceğini de öngörüyoruz.
Hı hı.
İnsanların burada ilk yaptığı şeyler şunlardı. Yüksek katlı binalarda oturuyorlar genelde insanlarımız. 10 katlı, 9 katlı binalar.
Hı hı.
Apartmanlardan kaçmayı tercih ettiler. Çünkü haklılardı.
Evet.
Ortak kullanım alanı çok fazla. Daha müstakil.
Hı hı.
Dubleks, tripleks, 2 katlı, 3 katlı veya tek katlı evlere kaçmayı tercih ettiler.
Hı hı.
Bahçe evi tarzında. En büyük artış burada oldu.
Evet.
Yani insanlar öncelikle arsa alıyorlar. Sonra kendi isteklerine göre ev yaptırıyorlar ki bu sektöre girdiğimde de, bu sektörün içinde bulunurken de bulunduğum süre zarfında da şunu savunacağım.
Ev yapıyorlar.
Yatay mimari. Hem şehir planlama açısından çok güzel, hem de insanlar kendi istedikleri düzende bir ev tasarımı yaptırabiliyorlar.
Hem de güvenli.
Güvenliği zaten <laughs> güvenliği tartışılmaz.
Kesinlikle.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Pandemideki en büyük olanak bir dönem. Pandemiden doğan sonuçlar bunlardı.
Hı hı.
Mülk talepleri konusunda. Deprem, şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim hocalarımız diyeyim, bizden daha tecrübeli insanlar bu konu üzerine yüksek lisans yapmış veya master yapmış insanlar zaten bunu söylüyorlar. Yani Türkiye deprem kuşağında ve gelen depremler, evet, doğal afetten kaçınılmaz. Şöyle söyleyeyim, Allah'tan gelen hiçbir şeyden kaçınılmaz.
Hı hı.
Ama bugün şu an sadece at gözlüklerimizi çekip bir dünyaya baktığımızda bizden çok farklı ülkeler var.
Evet.
Deprem kuşağının merkezinde olan ki Japonya bunlardan biri. Ya bir gün internette bir videoya denk gelmiştim.
Kesinlikle öyle.
Örnek veriyorum, iki tane karşılıklı 40-50 katlı bir bina. 40-50 katlı diyorum. Yüksekliği hesap edin, çok yüksek.
Çok çok yüksek.
Bina sallanıyor, karşı bina. Karşıdaki eline telefonunu almış. Telefonuyla karşıdaki binanın nasıl sallandığını çekiyor ve hiçbir şekilde yani tedirginlikleri yok.
Deprem bilinci de çok önemli.
Kesinlikle. Deprem bilinçleri ortada. Depreme karşı aldıkları önlemler ortada. Yani o insanlar da doğal afetlerin, yani doğal afetlerle yaşamayı öğrenmiş insanlar diyeyim ben.
Kesinlikle.
Yani bizler de doğal afetle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Evet, Allah'tan gelen bir şey.
Hı hı.
Bundan yana sıkıntı yok, problem yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama önlemimizi almamız lazım. Yani eşeğimizi sağlam kazığa bağlamamız lazım.
Kesinlikle. Hep söylediğimiz şey, deprem değil bina öldürüyor.
Aynen öyle.
Maalesef.
Aynen öyle. Buradaki en büyük, yani bizim önereceğimiz sistemler yatay mimari. Yani benim önerdiğim sistemler bunlar.
Hı hı.
Onun haricinde 99 depreminden sonra Türkiye'ye girmeye başlamış bir sistemdir bu. Hafif çelik evler diyeyim ben artık. Hafif çelik evler yapımını yapıyoruz biz. Hafif çelik evlere de şöyle bir avantaj var. Sistem ana etkende statik olarak sistemin kendi bina yükü hafif olduğu için, betonarme kadar ağır olmadığı için en büyük avantajı zaten bu.
Hı hı. Hı hı.
Depremdeki dayanımı çok yüksek.
Ve farklı tarzda da aslında yapılar yapıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Bizim önerdiğimiz hafif çelik sistemlerde birinci olarak sistem bina yükü olarak çok hafif.
Hı hı.
Betonarme oranla çok hafif ve burada deprem gibi deprem konusunda çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Harika.
Yani depremdeki çünkü bina ağırlığı çok önemlidir. İkinci olarak kullanım alanları fazlasıyla bir kullanım alanı oluşabiliyor. Mesela gereksiz kolon büyüklükleri yok burada.
Hı hı.
Gereksiz kiriş büyüklükleri yok.
Hı hı.
Kullanım alanları açısından çok büyük bir avantaj.
Daha geniş.
Ve üçüncü olarak biz bunu anahtar teslim proje olarak yapıyoruz. Bu anahtar teslim proje süreci çok hızlı gerçekleşiyor. Beton gibi değil.
Hı hı.
Hani fabrika ön üretimi olduğu için fabrikalarda ön üretim gerçekleştiriliyor. Daha sonra montajları yapılıp sistem birleştiriliyor. Ve bu da günden çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Ne kadar güzel. Yani süre bakımından da daha hızlı ilerliyor aslında.
Kesinlikle süre bakımından çok hızlı ilerliyor.
Ne kadar güzel.
Hani şöyle söyleyeyim, beton vazgeçilmez bir şey. Evet, betonu biz her zaman kullanıyoruz. Biz de kullanıyoruz. Ondan yana sıkıntı yok ama globale baktığımız zaman, dünyaya baktığımız zaman onların yöneldiği bir şey var.
Hı hı.
Şimdi maalesef ya bunu söylemek biraz zor olabiliyor bazen ama bir gerçek. Batı her zaman ileride.
Evet.
Yani bu konuda bizden ileride. Bugün ben Konyalıyım. Konya'da yaşıyorum. Şu an İstanbul'dayız.
Hı hı.
İstanbul bile Konya'dan ileride. Ya batıya gittikçe hep ileriye gidiyorsun.
Hı hı.
Ya o insanlara bugün bir bakmak lazım. Ben demiyorum taklit edelim. Ama onların yaptıkları sistemleri öğrenip geliştirelim. Üstüne koyalım.
Hı hı.
Biz üretelim. Biz yapalım.
Kesinlikle.
Hani biz bir şey bilmişiz. Ya ben en çok zorlandığım nokta bu. Bunu da burada söylemek istiyorum. İnsanların kalıtsallaşmış düşünceleri var. Yani bugün bir bina yıkmak, ya samimi söylüyorum bir fikri yıkmak daha zor.
Kesinlikle öyle. Çok doğru söylüyorsunuz.
Yani ya bu 10 katlı bina yıkılır mı diye bakıyor bazen insanlar da çok kolay. Piramitleri koydunuz mu yıkım bizim <laughs> alanımızda yıkım da var yani.
Evet. Ama kalıplaşmış düşünceleri yıkmak çok.
Yıkmak çok zor. Yıkamıyoruz. Yani yıkmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Çok doğru bir şey söylediniz. Peki, gerçekten bahsetmiş olduğunuz hususlar çok önemli. Yatay mimari çok önemli. Beton evet tabii ki vazgeçilmez ama betonun alternatifleri çelik, ahşap, bunların zaten hepsinin hem daha kullanımlı hem de daha kolay sürelerde ulaşabildiğinizi de bahsettiniz. Bunlar da hatta ekranda yapmış olduğunuz evlerin görselleri de paylaşılıyor olacak.
Evet.
Peki bunlarla ilgili söyleyeceğiniz başka bir şey varsa onu da alalım.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi depremdeki avantajı şuydu. Şimdi beton bu bloğun ağırlığıyla bu malzemelerin ağırlıkları bir değil.
Hı hı.
Yani en büyük avantajı bu. Şimdi beton bir bloğun altında kalmakla bu malzemenin altında kalmak arasında çok fark var.
Tabii ki.
Bugün biz üretimlerde bulunduğumuz için, fabrikaya gittiğimiz için bir panel şeklinde örnek veriyorum.
4 metreye 2 metre, 8 metrekare paneli iki kişi iki ucundan kaldırabiliyor. Ama bugün bu betonu bunu da yapamaz. Betonda bunu yapamayız. Bizim yaptığımız sistemlerden biri de ahşap.
Hı hı.
Ahşabı tavsiye ederiz. Hani ahşapta biraz daha hani kişiye özel diyeyim. Hani biraz daha zevkine özel insanlar yaptırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onu da öyle izah edeyim.
Hı hı. Daha butik.
Ahşap da daha butik aynen. Ki zaten son birkaç yılda da ahşap çok yaygınlaştı.
Ne kadar güzel.
Mekan tasarımlarında da. Hani bugün şöyle örnek vereyim. Kafe, restoran tarzı yerlerde genellikle ahşap tarzında dizaynlar tercih ediyorlar.
Ne kadar güzel.
Biz tadilat tarzında işlerde bazen bakıyoruz. Oradan hani gelen şeylerde.
Hı hı.
Ahşap çok sağlıklı olduğu için tercih ediliyor.
Hı hı.
Ama ahşabın maliyeti ister istemez biraz yükseliyor.
Yüksek.
Hani bizim yani bu da bizden kaynaklı. Gene işin ana yani temeline baktığımız o da bizden kaynaklı.
Evet.
Yani konumuzun içinde yok ama bugün orman yangınlarını düşündüğümüz zaman ahşabın bu kadar pahalı olması zaten anormal bir şey değil.
Evet. Normal.
İnsanlar bugün ağaç dikmedikçe bu ahşap iyice pahalanır.
Kesinlikle. Ne kadar doğru bir şey söylediniz. Yani burada zaten programımızda da biz bunların da altını çizmeye çalışıyoruz. Aslında doğa için önemli olan her şey insan için de çok önemli. İnsanın yaşaması için de çok önemli.
Kesinlikle.
O yüzden bir kere daha altını çizmiş olduğunuz için teşekkür de ediyorum.
Kesinlikle.
Peki şimdi Eray Bey, siz hem genç bir inşaat mühendisisiniz hem firması olan genç bir inşaat mühendisisiniz. İnşaat mühendisliğinin mevcut durumu ve gelecekteki durumuyla ilgili olarak da biraz böyle birkaç cümlenizi almak istersen ve inşaat mühendisliği öğrencilerine de tavsiyeniz olur mu?
Öncelikle ilkini cevaplayayım. Mevcut durum hakkında konuşursak benim gibi çok genç inşaat mühendisleri var. Birçoğu, bunu üzülerek söyleyeceğim, birçoğu bu mesleği şu an yapmıyor. Benim birinci derece çevremden de bunları öngörebiliyorum. Birçoğu şu an bu mesleği yapmıyor. Kiminin maddi kaygıları, kiminin mesleği sevmemesi. Çünkü mesleği sevmek adına eylemler olmuyor. Yani nasıl olmuyor diyeceğiz. Bugün mesleğin içindeki çok tecrübeli insanlar veya mesleğin içinde bulunan insanlar, ben şunu talep ediyorum. Biraz daha paylaşımcı. Bilgi çok önemlidir. Bilgiyi paylaşmak çok önemlidir.
Kesinlikle.
Bilgi konusunda biraz daha paylaşımcı veya yapılan yanlışlara biraz daha tahammül seviyelerini yükseltirlerse gençler çünkü hata yapmaktan korkuyorlar.
Hı hı.
Yani bu sektörün içine girdiğimizde ben de bunu yaşadım.
Ne kadar doğru.
Ya benim şu an bu şekilde kendi firmamı kurmamdaki en büyük etken ki ikinci sorunun cevabı aslında bu.
Hı hı.
Öğrenciyken maalesef teori yetmiyor.
Hı hı.
Şimdi bu belki komik gelebilir ama bizim aldığımız en az 4 yıllık inşaat mühendisliği eğitimi üzerine konuşursak 4 yıllık inşaat mühendisliği eğitim bizim sektörde var olmamıza yetmiyor. Çünkü kitaptakilerle piyasadaki uygulanan pratik çok farklı.
Pratik çok farklı. Kesinlikle.
Yani şöyle söyleyeyim, piyasaya çıkınca insanlar size mouse ve klavye gözüyle bakıyor. Bir de monitör. Bilgisayar gözüyle bakıyor yani bilgisayar, çünkü bilgisayar kullanma beceriniz olduğu için piyasadaki tek açık bu.
Evet.
Bilgisayar kullanabiliyorsan Tamam, çalışabilirsin.
Çalışabilirsin.
Ama efendime söyleyeyim kitaptaki betonun nasıl döküldüğünü bilmekle, efendime söyleyeyim diğer etkenleri bilmekle, teorik bilgilerle bakmıyorlar. Çünkü onlar hiçbir teorik bilgiye uymuyor. Yani pratikte uyulmuyor yani. Birçoğuna uyulmuyor. Açık konuşmak gerekirse. Benim buradaki en büyük tavsiyem şu olur. Öğrenciyken çalışmaları. Hani ve işin içine kesinlikle, piyasanın içine girmeleri ve kesinlikle buradaki en büyük etken de şudur.
İşin içine girmiş olmaları.
Parayı göz ardı edecekler.
Hı hı.
Maddiyat her zaman, yani maddiyat evet gerekli bir şey. Bu belki şu an söylemesi kolay bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, benim çok sevdiğim bir laf vardır. Herkesin bacası tutar. İçeride ne olduğunu kimse bilmez.
Bilmez.
Bizim de bacamız tutuyordu. İçeride ne olduğunu kimse bilmiyordu. Maddi kaygıları kenara bırakıp bu işi öğrenmek adına girerlerse iş odaklı, evet.
İş odaklı.
Yani siz kendinizi geliştirin. Siz kendinize sürekli yenileyin, revize edin. Teknolojiyi, her şeyi takip edin.
Ne kadar güzel.
Bir süre sonra zaten başarı da sizi bulur. Para da sizi bulur. İstediğiniz araba, ev, makam hepsi sizi bulur. Yeter ki siz kendinizi geliştirin.
Yeter ki çalışkan olun.
Evet.
Ne kadar güzel.
Aslında <laughs> en büyük etken bu.
Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok güzel toparladınız.
Ben teşekkür ederim.
Yani hani hem firmanızla ilgili, hem kendinizle ilgili, hem mühendis arkadaşlara tavsiyelerle ilgili hakikaten çok çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Ben kendi adıma da teşekkür ediyorum. Çok fazla vaktimiz kalmadı Eray Bey. Son olarak söylemek istedikleriniz var mıdır? Nelerdir? Onları alırsak.
Son olarak eklemek istediğim sözün sahibi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Çok sevdiğim bir sözüdür. Türk mühendislerinin alnında Cumhuriyet'in istikbalini aydınlatan ışık parıldar.
Harika.
Yani bu söz zaten bizi çalışmaya iten sözdür.
Başlı başına her şeyi anlatıyor değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani bu sözün üstüne sana söylenecek bir şey yoktur. Yani benim kendi düşüncem.
Kesinlikle.
Yani bu şekilde insanlar kendilerini motive etmelidir. Yani bizim geçmişimizi bilmemiz gerekiyor, tarihimizi bilmemiz gerekiyor. Daha önce neler başardığımızı bilmemiz gerekiyor. Yani herkes bazen boşluğa düşebilir. Hani bu şekilde bağlayayım. Herkes bazen boşluğa düşebilir. Gençlerimizdeki en büyük sebep bu. Boşluğa düşüyorlar. Yani biz inşaat mühendisiyiz veya makine mühendisi veya endüstri mühendisi, ne olduğumuz önemli değil. Veya avukat, doktor, öğretmen. Hangi mesleği yaptığımızın hiçbir önemi yok. Aslında yani şu an ben evet inşaat mühendisiyim ama bu benim sadece yaptığım bir iş. Evet, ismimin arkasından bu geliyor. Yani soy isim, soy isim, mesleğim.
Ünvan.
Evet, ünvanımız çok önemli. Ama ben bugün avukat da olsaydım, doktor da olsaydım bu kafada olurdum.
Kesinlikle.
Yani çünkü biz bu şekildeyiz ya. Yani
Kesinlikle. Ağzınıza sağlık. O kadar güzel toparladınız ki aslında Eray Bey. Yani son sözümüz, kılavuzumuz belli. Çalışkan olmaktan başka çaremiz yok.
yoktur.
Harika. Çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Ben çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel, önemli şeyleri vurguladık. İnşallah başka bir bölümde tekrar başka detayları da konuşuruz.
İnşallah. Ağırladığınız için ben çok teşekkür ederim. Arkadaşlara, size
Teşekkürler. Sağ olun.
çok teşekkür ederim.
Evet, bir hafta daha İnşaata Adım Adım programının sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.